Evet, merhaba arkadaşlar, benim adım Buğra. Bugün sizlere duyuru videosunu söylemiştim. Trail XTREME gelmeyecek demiştim izleyenler varsa. Ama ben yanlış söyledim orada. Skyblock gelmeyecek diyecektim. Skyblock yerine şey gelmeyecek demişim. Trail XTREME gelmeyecek demişim. Neden gelmeyecek demişim? Çünkü ben bunu bayağı bir oynadım. Gördüğünüz gibi. Uf, kastı falan. İşte motor bir dakika. Bu motoru falan aldım. Normalde bununla yarışıyorduk. Bunu aldım ben. Para biriktirip bunu alacağım işte. Son. Biraz üstümüze şey yaptım. Böyle gördüğünüz gibi yani şu vardı. Şimdi göstermek istemiyorum. Yani uzun sürer diye yapmak istiyorum. Biraz hastayım. O yüzden sesim kötü geliyordur. İşte hemen videoya başlayacağız. Hemen play. Ben oynadım gördüğünüz gibi şurası, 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 şurası. Ben bunun 17. bölümünde kalmışım. Son videoyu izledim. Kaç? 17'de kalmışım. İşte buraları bitirdim. Buraları oynamayı düşünmüyorum. Şuradan başlayıp oynamayı düşünüyorum. Bu bir salak benim kuzenim. İşte beni hep geçmiş. Şerefsiz. Hemen başlıyoruz oyuna. Oyunun müziğini açmak isterdim ama yani daha demin denemelik bir video çektim. Sesimin kötü geldiğini fark ettim. O yüzden işte yapmadım. Böyle iyi. Zaten motorun sesi var. Ben hemen başlıyorum. Bu oyunda iyiyim yani. Kötü denemez. İyi de denilmez. Zaten anam şey motor sesini de kapatacağım ya. Çok ses geliyor. Şimdi şuradan çıkıp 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 şunu kapatacağız. Bu gölge sanırım ama yapmak istemiyorum. Onu da bilmiyorum. İşte hemen başlayalım, devam edelim.
2, çünkü 1'i bitirdik. Hemen başlayalım. Ya şimdi sansürleyici, yani sansür kapatacağım çok yer olacak. Çünkü profil fotoğrafımı görmenizi istemem. Çok sivsizim. Koydum vallahi, ne yapayım, can sıkıntısı. Sessiz oyunun bir eğlencesi olmuyor da. Şimdi sesim de az geliyordur. O yüzden korkuyorum. Aman aman aman. Heh. Buraya geçtik. Ya en başta dediğim gibi sanırım bak sanırım dedim. Sanırım rüya bozuldu, Türkçe bozuldu. Aha bu çok zor. Çok zor. Hop. Ana! Gördüğünüz gibi. Böyle bir şey olabilir mi Allah'ını seversen? Hala düşüyor. Hala düşüyor. Tamam dur. Çok güzel ya. İnsan düşüşlerini çok güzel yapmışlar. Hemen buradan. Sanırım duyuru videosu da şey demiştim. Trail XTREME gelmeyecek demiştim. İşte Skyblock gelmeyecek. Onu buradan duyurayım. Çünkü yani bu oyun bayağı geniş çaplı bir oyun. Yani ne anam çok bölümü olduğu için yani çekilecek bir oyun ama neden çekmiyor olabilirim? Çünkü yani Facebook'taki oyunu kim bilecek? Yani çoğu kişi bilmez. Yani bilenler de oynar yani, gelip niye izlesin? Şimdi bir de oradan bakın. İşte o yüzden şey çekmedim. Şunlar çok zor ya. Heh, geçtik. Böyle sessiz de bir eğlencesi olmuyor ama ne yapalım? Görün yeter. Yani göreyim yeter. İşte ne oldu la? Bir seferlik teklif 4 dolar yerine sadece 2 dolar ödeyerek bütün, ya bana ne, ben emeğimle açmak istiyorum. Ah. Bu video ananı dakika tutmayı unuttum. Aman ana dur. Dakika tutmayı unuttum. 30 geçe desen ya da 25 desen, 25 6 desen işte tamam, hallederiz bir şeyler. Unutmayayım da tuttuğum dakikayı. Ya, bunlar şimdi biliyorsunuz çok basit ya. Burada bir bölüm var. Şimdi birazdan gösteririm belki. Anam anam anam. Bir daha. <laughs> Yani burada 2-3 tur atmıştım ilk oynadığımda. Tamamdır. Bu arada yani yine bir duyuru. Hafta sonları benden video gelmeyecek. Hiçbir zaman. Yani hiçbir zaman değil mi? Değil de. Şu ananı hadi. Şu bam. Kafayı vururum daha iyi yani. Ana yol varmış. Tüh.
Benim bir tane abim var. İşte söylemek istemiyorum ama biraz kıt. Kıttır kendisi yani biraz. Hafta sonu full kendi oynuyor. Yani bana hiç vermiyor. Böyle oturursan bir saat falan. Bir saatte de ne yapabileceğim? 10 dakikalık bir video bir saat yükleniyor. 10 dakikalık bir video çeksen bir saat. Aa bak matematik bozuldu, gördünüz mü? Woohoo! Böyle bir backflip çakarım. Çat ve bitiririm. Hem para kasmış oluyoruz hem de ben ne zamandan beri oynamıyorum bu oyunu zaten. Oha. Götüme girseydi. Şimdi ben tabii daha demin ananı sik. Uf. Bak bir şey diyecek. Tam küfürle ilgili bir şey diyecektim. Küfür ettim. Ah ah tamamdır. Kendi kendime otururken dedim ki yani ben bazı kanalları takip ediyorum. Yani şimdi annemin yanında izliyorum, daha doğrusu ailemin yanında, annemin yanında değil mi? Ailemin yanında ben videoyu izliyorum. Şimdi video küfürlü olduğu zaman ben kapatıyorum videoyu, gidiyorum başka bir kanalın videosuna bakıyorum. Şimdi doğruyu söyleyeyim. O yüzden yani ben küfür ettiğimin farkına vardım bayağı bir çok. Gerçekte o kadar çok küfür etmem. Neden ben küfür ediyorum videolarda? Kendim bir fikrim yok. Kafayı da böyle vururuz. Videolarda küfür... Ya zaten Emre var ya. Bak şimdi izlemez inşallah bu videoyu. Emre zaten, Emre'den bir küfür duyayım. O çocuk yani bozulur. Hayatı bozulur. Emre böyle tertemiz, temiz bir aile çocuğu. Görseniz yani bir tane dahi küfür etmiyor. Nedense. Çocuk her gün Kur'an'ını okuyor. Ne güzel vallahi. Her gün Kur'an'ını okuyor. Ders çalışıyor mu? Onu bilmiyorum şimdi. O kadarını da bilmiyorum. Buradan atlayacağız. Tamam. Tamam. Heh, tamam. Kur'an okuyor. Onu biliyor musun? Ders çalışıyor mu onu bilmiyorum. Çalışıyorum falan diyordur da çalışmıyordur o şerefsiz. Bak yine küfür ettim. Ben sus bak. Tamam. Sustum. Yani konuşacağım da küfür etmeyeceğim. <laughs> Ya şu an sesim gidiyor mu onu hiç bilmiyorum. Kulağımda kulaklık, mikrofon falan çok karıştı. Anam. Aa değil, kara deliğe düştük. <laughs> Uzun bir zaman dur. Ne ne ne. Uf tamam. Canım bitti mi ne bok yiyeceğim? Bak. Oğlum kendine sahip çık lan. Tamam. Tamam. Sakiniz. Ya bok bile de. Bak hala diyor. Bok bile de. Lan. Daha deminki kelimeyi bir daha demeyeceğim. Anlayacağınız üzere. Ana aynı yerde yanma yanma yanma. Oo motorum fena. Motorum şekil, önümden çekil hani. Anlıyor musun? Tamam nokta S. <laughs> Kezban'a bağladık.
Dur ben ne diyordum? Emre'yi bahsettik falan. Arkadan bir ses geldi, dur. Kalabalığız. Elimizde bıçak var. Yaklaşma pek. Anam anam. Ula burada bir rüzgar var ya. Aman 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 aman. Yani rüzgar fena. Şey lodos. Yok. Lodos lodos. Lodos muydu? Fırtına mıydı? Böyle dönme şey oluyor ya. Anam. Vallahi vallahi balkonda bir. Kimsin? Biz burada kalabalığız. Benim arkadaşım var. Elinde cebinde silah var. Gelme öldürürüz. Gelmez gelmez korkarım. Aman be hadi. İnşallah. 4 canım var. Anam video kaç dakika oldu? Ananı ya bir dur be bila. 36. 36 kaç oldu? 5 10 dakika. 10 dakika kısa ya. Aman. Hadi be. Koş. Zamanım boşa gidiyor. Benim zamanım önemli, tamam mı? Anam anam. Oho, gördünüz mü? He, bu arada tam söyleyeceğim şey aklıma geldi. Kanala 2 dur şimdi. Emre benim ortağım zaten. Burada falan böyle çok. Emre benim ortağım. Emre 3. Ananı satayım. Dur şimdi ya. Biz kaç? Biz 4 kişi takılıyoruz. Kanala 3 tane ortak alacağım da ben burada öldüm. Hoho, çıktığımı düşünsenize. Tamam sakin ol. Tamam. Bak bak. Şekillere bak motorun ya. Aa, ya bir dur be. Öküz. Slow. Canım bitti. Çok memnunum. Var mı benim 3000? Aha yes. Çok mutluyum. Free joins salla onu. Bak 10 yaptım, gördünüz mü? Yes. 3000'i 10. Aa bedava hatta. Orada Free yazıyordu. Free. Ya ya ölürüm. Küfür yok. Küfür yok. Küfür yok. Hadi. Hadi ya. Oo. Ya of. He, şimdi yine bizim konuya gelelim. Ya şurada öl artık. Kanala 3 tane ortak alacağım. Çık çık. Kanala 3 tane ortak alacağım biliyorsunuz mu?
Ya oynamıyorum lan bu bölümü. Jacksit. Bly. Burada. Kaçıncı bölümde onu unuttuk. Gir ona. Tamam, gir ona girsin. 3 tane ortak alacağım. Her birimizin toplu serisi olacak. 4-5 kişi olacağız kanalda. Dur şimdi. Her birimizin ayrı serisi olacak. Her birimizin bir serisi olacak. Ya 5 kişi, 3 kişi alacağım yeni. Aman dur. Bir şey geldi. Ya 3 kişi alacağım ya 2 kişi alacağım. Hadi şöyle bir şöyle tamam. Hadi ya of. Geri git bari. Heh, tamamdır. Ay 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 ne olur ne olur ne olur ne olur. Ben iyi çocuğum, ben iyi çocuğum. Tamam. Şirinleri bile gördüm. Ormanda gezerken küçük şirinleri dahi görebilirsiniz. Öyle miydi bir şeydi? Yok, çok iyi olursanız ormanda gezerken küçük şirinleri bile görebilirsiniz. Onu satayım. Küçük şirinleri bile görebilirsiniz. Oley, küçük şirinler. İzmir'de oturanlar PM please. Anam ay dur. Depo arkası PM please. Metin 2 oynayanlar bilir. Bari dur. Şimdi müziği kapattık. Tamam tamam tamam. Tamam, müziği kapattık. Ses efektini ben yapayım mı? İster misiniz? Yapacağım bir. Bom. Bam bam çıkartma. Nefessiz kaldım oha. Çok manyağım. Çok mutluyum. Şimdi var ya, biliyor musunuz? Abim yatıyordu. Ben bilgisayar oynuyordum. Şimdi yanımda hemen böyle yanı başımda. Yatıyordu, ben PC 8 mi? Oley! Bir tane daha geldi. İşte PC oynuyordum. Yani bilgisayar oynuyordum. Sonra bir olaylar oldu. Abim hayret böyle şaşırdım. Gitti. Tamam mı? Gitti yani, gitmezdi. Normalde nasıl gittiğini şaşırdım. Gitti. Böyle kapıyı kapattır kapanmaz video başlattım. Şu an saat kaç? Bir dakika, 4 mü? Ananı ana! Uy, uy, büyük başarı. İyi la, checkpoint almışız. Na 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 na. Aha, burası çok zor. Hayır. Hayır. Oğlum orası çok zor ya.
Mamam mamam ana. Gidiyor ha süre. Allah kilitlendi bana. Yeter be, ben öldüm mü tamam bitiriyorum. 5 can kalıyor. Oha şansa bak. Ana çok mutluyum lan. Babam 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 pışang. Dışı. Ah, öldüm mü dedim ama ya. Öldüm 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 öldüm. Vay çölde. Ana. Ay tamam sorun yok. No problem. Şimdi buradan böyle akıyoruz. Buradan bir zıp boşluk basamadık ama. Buradan böyle. Buradan böyle. Buradan böyle ve çaçan. Hadi devam et. Burada ben hiç gaza basmıyorum. Şu an bıraktım gazı ve düştü. Tamam. No problem. Ya hala arkadan ses geliyor ya. Şimdi kalksam boş ver, kalkmayacağım. Hii! Bu ölme sayılmaz. <laughs> Çünkü çok güzel bir yerde öldüm. Woohoo! Çok shit. <laughs> Ya ben iniyorum, çekil be. Ben gidiyorum denize. Oh, sürükleni sürükleni. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Diğer gelirse bilmiyorum. Aa, ben bu bölümün ismini ne koyacağım? Tamam, onu hallederiz. İşte gelirse Trail XTREME. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça. Aha aha aha, dur dur. Aha tamam. 3. Şu bölümü bitireyim bari. Bir şey yarım bırakmayı sevmem, anlıyorsunuz mu? Şekilsiniz ya. Kıvamını. Of ve buradan bir uçuş. Göte kaçış. What? 110 yok, 110 mu? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok hızlı yaptım. Hoşçakalın. Görüşürüz.